Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Peygamberimizin Ebuzer Gıfari'ye nasihatlarından arz ediyordum. Ebu'l Esved Döveli şöyledir. Ebu Zer Cündeb bin Cunade'nin yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Peygamberin huzuruna vardım. Mescidde Peygamber ve onun yanı başında oturan İmam Ali'den başka kimseyi görmedim. Mescitte kimsenin olmayışını ganimet, fırsat sayarak dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Allah'ın onunla, kendisiyle bana fayda vereceği nasihatta bulunun. Allah Resulü, hoş geldin ey Ebu Zer, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle ekledi. İnni musike bi vesiyetin fehfadaha. Ey Ebu Zer, sana bir nasihatta bulunacağım. Bu nasihatıma kulak ver, bu nasihatımı iyi belle. Fe inneha cami'atun li turuqil hayri ve subulihi. Sana edeceğim bu nasihat tüm hayır yollarını, güzelliklerini bir araya toplamıştır. Fe inneke in hafiztaha kâne leke biha kiflan. Eğer nasihatıma kulak verir isense, nasihatıma amel eder isense, edeceğim bu nasihatları günlük yaşamına aktarır isense hem dünya saadetine ulaşmış olursun hem de kıyamet, ahiret saadetine ulaşmış sayılırsın.
Peygamberimiz Ebu Zer'e nasihatında nefis zenginliğini, göz tokluğunu hatırlattıktan sonra yakin ve merhalelerinden söz etti. Yakin nedir? Yakin, sabit, hakikata mutabık olan ve zail olmayan bir inançtır. Hiç şüphesiz yakin, marifet ve normal itikattan üstündür. İnsanın ulaşabileceği en şerif ve en üstün bir fazilettir. Ama maalesef çok az kişi bu makama ulaşabilmiştir. Onu elde eden büyük bir sermaye kazanmış ve saadete ermiş olur. Böylesi önemli bir meseledir yakin meselesi. Nitekim İmam Rıza aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İman İslam'dan bir derece üstündür. Takva imandan bir derece üstündür. Yakin ise takvadan bir derece yukarıdadır. İnsanlara yakinden daha az pay verilmiş bir şey yoktur. Çünkü önemli bir imani derecedir. Herkes bu dereceye ulaşamıyor. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah Resulü sabah namazını cemaatla kıldı. O sırada gözü mescitte başını aşağıya eğmiş bir gence takıldı. Gencin rengi sararmış, bedeni zayıf düşmüş ve gözleri çukura batmış gibiydi. Allah Resulü, "Ey genç, nasıl sabahladın sen?" diye sordu. Genç, "Ya Resulallah, yakine ererek yakin üzere sabahladım" dedi. Allah Resulü gencin bu cevabına şaşırarak şöyle buyurdu. Her yakinin bir hakikati vardır. Senin yakininin hakikati nedir? Genç şöyle dedi. Ya Resulallah, yakinimin hakikati beni mahzun etmiştir. Geceler ibadet için beni uykusuz kılmıştır. Gündüzler orucun susuzluğunu bana tattırmıştır. Beni gündüzün susuzluğuna muptala etmiştir. Yani geceleri ibadetle geçiriyorum, gündüzleri oruç tutuyorum.
Dünya süslerine ve lezzetlerine olan rağbetim kesilmiş. Sanki Allah'ın arşı hesap kitap için hazırlanmış, insanlar ise oraya toplanmış, ben de onların arasındayım. Ya Resulallah, sanki cennet ehlini görür gibiyim. Cennet nimetlerinden faydalanıyorlar, cennet tahtları üzerinde oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Ya Resulallah, sanki cehennem ehlini görüyorum. Onlar cehennem ateşinde azaplar içerisindedir, feryat ediyorlar. Sanki cehennemin o korkunç sesini kulaklarımda işitiyorum, kulaklarımı çınlatıyor. Allah Resulü bu sözleri duyduktan sonra ashabına dönerek şöyle buyurdu. Bu Allah'ın kalbini iman nuruyla aydınlattığı bir kuldur. Daha sonra gence dönerek bu haline devam et. Sakın bu ruh halini kaybetme dedi. Genç, ya Resulallah, senin safında şehit olmam için, senin savaşlarında şehit olmam için Allah'ına dua et benim için. Allah Resulü bu genç için dua etti. Çok geçmeden Allah Resulü'nün savaşlarının birisinde şehit olanlardan 10. kişi oldu. Yakin budur değerli müminler. İnsan yakine ulaştığında cennet nimetlerini görür gibi olur. İnsan yakine ulaştığında cehennem ateşini görür gibi olur. İlmül yakin nedir? İlmül yakin hakikata mutabık olan sabit inançtır ki lazım melzum deliliyle hasıl olan bir şeydir. Örneğin uzakta gördüğün dumandan orada ateşin olduğuna varman gibi. Allahu Teala yakinin bu merhalesini Fussilet suresi 52. ayeti kerimesinde zikretmiştir. Eynül yakin nedir? Eynül yakin görme ve müşahede yoluyla hasıl olan ve arzu edilen şeyin basiret gözüyle görülmesiyle elde edilen inançtır. Bu görüş insanın eşyaları, çıplak eşyaları görmesinden daha tabiri caizse güçlüdür. Yakinin bu merhalesine Şeyh Sadık'ın Tevhid kitabında şöyle değinilmiştir. Ehli kitaptan bir adam Emir-el Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek dedi ki, ya Ali, sen ibadet ettiğin Allah'ı gördün mü? Emir-el Muminin şöyle cevap verdi. Vay sana, ben görmediğim Allah'a ibadet etmem.
Adam, peki nasıl gördün Rabbini? Allah'ını nasıl gördün diye sordu. Emir el Müminin şöyle buyurdu. Veyleke la tudrikuhul uyunu fi müşahadetil absar velakin ra'adhul kulubu bi hakaiqil iman. Eyvahlar olsun sana, gözler onu bakmakla görmemiştir. Yani bu iki gözünüzle, başınızda olan gözle onu göremezsiniz. O gözle görülmemiştir. Aksine kalpler iman hakikatleri yoluyla, imandan kaynaklanan aklın nuruyla onu müşahede etmiştir. Hakikatta insan iman nuruyla yaradanını, Rabbini görebilmektedir. Hakkul yakin ise, hakkul yakin bir şeyin özünü ve aslını bulmak ve o şey ile kendi arasında hasıl olan hakiki irtibatı sağlam bir itikatla elde etmektir. En önemli merhalesi, en son merhalesi bu merhaledir ki bu merhaleye ulaşan, bu merhaleye ulaşmanın neticesi fenay fillah'tır. Yani Allah'ın muhabbetinde, aşkında eriyip yok olmaktır. Kutsi bir hadiste şöyle zikrolunmuştur. Katımda kulumun bana yaklaşmasında ona farz kıldığımdan daha sevimli bir şey yoktur. Kullarım nafilelerle, sünnetlerle bana yaklaşınca onu severim. Allah bir kulunu sevdiğinde ne olur? Allah bir kulunu sevdiğinde o kulunun gözü, kulağı, eli olur. Bu rivayete dikkat edin. فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذ۪ي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذ۪ي يُبْصِرُ بِهِ وَلِسَانَهُ الَّذ۪ي يَنْتِقُ بِهِ وَيَدَهُ الَّذ۪ي يَبْتِشُ بِهَا. Allah bir kulunu sevdiğinde o kulunun işiten kulağı olur, gören gözü olur, konuşan dili olur, tutan alan eli olur. Ne demektir? Yani artık o kulun kulağı dedikodu, gıybet duymaz. O kulun gözü haramlara bakmaz artık. O kulun lisanı, dili yalan konuşmaz artık. O kul artık yetim malına, Fukara malına eli uzanmaz artık. Bu hale geldiğinde de yüce yaratan bu kulunu sevip saymaktadır. Beşer iman ve yakinin bu merhalesine ulaştığında dünyanın sorun ve sıkıntıları ona eziyet etmez artık. Onu rahatsız etmez artık. Yani kul başına gelecek bir şeyin mutlak geleceğini ve başına gelmeyecek olanın da mutlak asla gelmeyeceğini yahut zarar ve fayda verenin Allah'tan olduğunu bildiğinde artık hiçbir sıkıntı yaşamaz. Bizim dünya sıkıntılarına olan tahammülsüzlüğümüz imanımızın zayıflığından kaynaklanmaktadır. Bizim karşılaştığımız sorunlara karşı sabırsızlığımız, tahammülsüzlüğümüz imanımızın zayıflığından kaynaklanmaktadır. Ama insan imanını güçlendirdiğinde, imanı güce çattığında, bu yakin merhalelerine ulaştığında dünyanın belalarını, sıkıntılarını ilahi hediye olarak kabul görmektedir. Allah bizleri güçlü bir imana sahip, salih müminlerden karar kılsın.